Evet. Chatten arkadaşlar anlatın. Apartman toplantısı dediğimiz olay bu. Aha ben size çeteyi de getirdim.
Şimdi bu toplantı bu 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 toplantı olmaz.
Sorun. Niye lan? Niye çıkıntı mısın oğlum sen?
Bu toplantı olmaz.
Buna da buna da muhalefet.
Beş kişi yönetim kurulu olması lazım.
Hayda dört.
Birleşmiş Milletler mi lan bu? Güvenlik Konseyi miyiz biz?
Bizim apartman toplantısı öyle oldu.
Kaç daire sizin apartman?
Hayır, ne oldu? İki tane bir apartman yöneticisi bir yardımcısı var. İkinci yardımcısı yok. Ee, oradan bir tane emekli albay çıktı dedi ki bu apartman toplantısı <laughs> aynen albaymış, ben de o zaman öğrendim.
<laughs> Hep emekli albay.
Bu toplantı olmaz dedi. Pes ediyorum bu toplantı dedi. Adam böyle hayda daha bak kelime açılmadı daha. İşte bir toplantıya başlarız daha onun kelimesi yok, bu toplantı olmaz. Ah, be, ha, be, şey diyor komutanım diyor. Diğeri de astsubay ya diğer şeyde. Yardımcı da astsubay bir tane. Astsubay var bir de apartmanda. O da diyor ya burada evrakta işledik biz bunu diyor. Bakın burada ayrıldı arkadaş. Bundan sonra iki kişi olacak diyor. Böyle idare bir senelik böyle bu evrakta var diyor. İşledik biz. Hayır olmaz bu toplantı dedi albay.
Hmm.
Manyaklar var öyle. Ama kanunen, kanunen değil, manyak değil esas.
Allah.
Kanunun tüzüğünde geçiyor orada yönetim kurulu olması için bir apartmanda üç kişinin olması gerekiyor.
O sırada adamın dizisi falan vardı herhalde. Onu bahane <laughs> ettiyse.
<laughs> Yok canım.
Bence de büyük ihtimalle. Hacı yani apartmana dair tüzükler falan da mı varmış bizde ya?
Var tabii canım. Apartman tüzüğü falan var. Yani öyle para topluyorsun bu işte apartman tüzüğünden sonra makbuz kesmen gerekiyor. Mak onun da şeyi var. Makbuz kesiyorsun herif. Onun her şey kuralı var.
Abi chat şu an chat kopuyor şu an.
O zaman ben, ben bir çayları tazeleyeyim, kısırları alıp geliyorum. Dükkan size emanet.
<laughs>
Tamam şey yapalım yani.
O devam et abi sen.
Sen devam et, çete de bak ama arada.
Apartman apartman yönergesi.
Boşluk efendi.
Şimdi apartman e, asansöründe çöpü atan, apartman çöpü atan o arkadaşı kınıyorum buradan.
<laughs> Tamam şaka.
Çöpü lütfen gidin kapınız şey çöp, e, çöp kovasına atın.
Aslında acıklı bir hikaye değil ya. Sene iki bin on. Ben askerim. Usta Birliği. Malatya, Arguvan, Asal. Askerlik Şubesi. Neyse. Velhasılı kelam askerlik şubesine düştük arkadaşlar acemilikten sonra Usta Birliği. Oh tabii ben de bir bayram havası. Çakkada çukkada falan böyle. Oraya da gittim. Benim gibi bir tane de şey vardı. Bir kısa dönem daha vardı. Adam pehlivan gibi ama duygusal olarak gel gör ki çok kırılgan, nadide bir çiçek. Sürekli ağlıyor. Bir de nişanlı, vay benim sevdiğim, vay benim yarim nasıl geçer falan. Geri zekalı gidiyor. Yandaki uzun dönem adama bu şafak nasıl geçer diyor. Bizim geri zekalının şafağı doksan, herifin şafağı üç yüz altmış. Gitmiş salak uzun döneme bu şafak nasıl geçer diye soruyor. Adamı var ya, jandarma bunun ağzına G üçü sokuyordu, zor kurtardım. Öyle söyleyeyim ya, kusura bakma işte bu nişanlı şey böyle bilmez etmez falan filan diye. Çocuktan düşün, ben çavuş halimle oradaki Erat çocuktan özür diledim. Yani kafaya eser sıkar, alır bizim salağın kellesini. Neyse ama asıl hikaye bu değil.
Yine bunun yüzünden e, bizim her sabah sekizde biz biraz rahat bir şubeydik. E, sekizde şey yapardık, kalkardık böyle. Ben bunları içtimaya çıkardım, hani çavuşum ya zaten keleşle atış yaptırdılar. yirmi beş metreden o da hedefe oturttum. Counter'da, Counter'a ben o yüzden kızarım bu arada. Ulan üç metre ötendeki adamı ıskalıyorsun. Ben yirmi beş metreden, dur tam ekranda göstereceğim Allah aşkına. Şöyle şuna bakın. Şöyle yapayım. Şu bir hedef şeyidir, göstergesidir. Şu dört parmağın birleşimi. yirmi beş metreden bu kadar yere üç kurşun soktum ben. Üçü de buraya girdi ve zaten o yüzden çavuş oldum. Counter'da üç metreden vuramıyorum aynı keleşle. Nasıl oluyorsa. Neyse o da önemli değil. Hadi onu da geçtim. E, bunları ben sekizde diziyorum. Kahvaltılarını falan yaptırıyorum yedi buçukta yavrucakların. İşte bağırtıyorum. E, yalandan da spor yaptırıyorum. Hani şey yapmayayım diye. Çok da yıpratmak istemiyorum yavrucakları. Atıyorum otuz beş şey otuz mekikse ben on ikide bıraktırıyorum. İşte yirmi şınavsa onda bıraktırıyorum falan filan. Neyse bizim şey de bu kısa dönemde onbaşı oldu çavuş olamayınca. Ve ne abartacağım lan Serhat. Alo. Abartmıyorum bu arada. Gerçekten hedefi hedef yaptım. Ya askere giden adam bilir. Hedef derler ona. Üç kurşun da oraya oturtturuyorsan hedef yapmışsındır. Ki yaptım keleşle. Neyse. Akıllı olun. Ee, bu, bu da bizim uzun dönemlere şey yapmış, salmış kendini. Ee, bir gün bu içtimayı ben onbaşıya bıraktım. Bir işim vardı benim. Hani garnizon dışına çıkmam gerekiyordu. Çünkü asker kaçağıymışım. Bayağı onun da dön flashback. Bir gün öncesi. Komutan beni çağırıyor odasına. Orada sivil memur var. Çavuş diyor. Ne oldu abi diyorum. Ee, şey e, ba- başçavuş seni çağırıyor. Girdim çat bir topuk selam veriyor. Çlaks diye. Emret komutanım. Oğlum sen asker kaçağıymışsın dedi. Durdum.
Asker halinle asker kaçağı.
Ha, baya üzerime baktım. Komutanım dedim buradan hiç öyle gözükmüyor. Gel oğlum burada öyle gözüküyor dedi. Bir baktım elinde bayağı işte Afşar Tuna Akşam bilmem ne bilmem ne Niğde Ulu Kıştaş falan filan. Ben asker kaçağıymışım. Allah Allah. Git dedi savcılığa şey ver dedi. Ee, adını getir. İfade ver de çözün bunu dedi. Emredersin komutanım falan filan. Ama ya- yarın sabahtan hallet dedi. Çünkü o gün bir kontrol vardı. Yan tarafımızda bizim jandarma var. Jandarmaya bir albay geliyordu. Herkes böyle şey üzerinde, istim üzerinde. Bizim o basketbol maçı yaptığımız bilenler bilir, komando falan emirler yağdırıyor. Sen şöyle yap, böyle yap, hazır ol, hop akıllı olun falan filan. Herkes zaten böyle sopa girmiş gibi dimdik. Velhasılı kelam Ben o sabah kızıl saçlı savcımızın, güzide savcımızın yanına gittim. Hadi onu da anlatayım bari hazır girmişken. Oturdum adliyeye. Adliye dediğin Arguvan'ın adliyesi işte, yalandan. üç beş göz oda. Oturdum sivil memurlarla çay içiyorum böyle. Ne yaptınız, ne ettiniz ya? İşte öyle askerlikte kolay, çok şükür harikayız, on numarayız, süperiz, vatan bize emanet falan. Yalan lan, askerlik şubesinde ama üzerinde üniforma, burada da çavuş pırpırı var ya. Artistlik yapıyorum sağa sola. Lan kapı açıldı. İçeri böyle kızıl saçlı inanılmaz bir hatun girdi. Ben de bayağı çayı içiyorum böyle. Zaten asker psikolojisi. Gözler dalmış hatun. Yeşil gözlü. Bayağı veya çok detaya girmeyeyim. Yeşil göz, beyaztan kızıl saç ama doğal kızıl. Efsane bir şey. Böyle şey yapıyorum. Bir yandan çayımı içiyorum. Bir yandan acaba ne yapayım? Böyle güzel bir hatunun bu adliyede ne işi olabilir diye düşünüyorum. Geldi önümde durdu. Yerimden kalkacak mısın dedi. Baktım. Yandaki şey adliye memuru kalk kalk diyor. Aa, dedim ha siktir, bu savcıymış. Buyurun savcı hanım dedim. Kalktım böyle <laughs> hatunun yerinden. Ondan sonra el pençe divan şöyle ellerimi önümde şey yaptım. Şapka tutuyorum tabii. Neyse böyle böyle bir durum varmış. Tamam, dosyayı getirin şey yapın. Ondan sonra ifadeyi verdik. Ben asker kaçağı değilim. Arkadaşım dedim savcıya. Arkadaşım arkadaşım dememiş olabilirim.
Arkadaşım.
Orası bulanık biraz bende. Neyse özetle imzayı attık. beş yıl içinde aynı suçu tekrarlamaz, tekrarlamaman gerekiyor. Cezanı beş yıl erteledik dedi. Dedim tam olarak yani bir daha asker kaçağı olmamam mı gerekiyor dedim.
Güzel kaç.
Evet dedi.
Beş sene sonra.
Dedim güzel mantıkmış. Oldu görüşürüz dedim. Kaçtım savcının yanından. Zaten biraz daha dursam beni hapse falan atacaktı. Sarktığım için kendisine.
Hı hı.
Evet, ondan sonra o sırada benim onbaşı var ya hani içtimai bıraktığım, askerleri emanet ettiğim. Bizim komutana yakalanmış.
He.
Goy goy yaparken böyle ne yaptın? Nasılsınız? Keyifler nasıl falan. Ben gittim komutana tekmil verdim işte. Komutanım böyle böyle. Ya bırak dedi. Ne bu askerin hali dedi. Senin bu onbaşının hali nedir? İşte askerin hali nedir? Dedim komutanım yani e, onbaşımız ilgileniyordu. Başlatma onbaşından dedi. Ben seni bilirim dedi. Ondan sonra ben bir kös kös bir de oradan savcıdan sonra bir de komutandan zılgıt yedim. Döndüm. Bunların hepsini ama böyle. Zaten on asker var. Biri kapıda nöbetçi. Dedim senin de ağzına sıçacağım. Bekle dedim. Onu nöbette bıraktım. Kalan dokuzunu soktum içeri. Ne oluyor lan anlatın. İşte goy goy yaparken yakalandık falan filan. İyi dedim. Yani ben zaten önce bir savcıdan sonra bir de komutandan lafı yemişim. İyice çıldırdım böyle. Tamam dedim, yarın görüşeceğiz. Aradan bir gün geçti. Ben bunları sabah yedide kaldırdım. Kahvaltılarını yaptırdım bir anne şefkatiyle. Bayağı da güzel kahvaltı gelirdi bize. Neyse sekize on kala dizdim. Komutan şey dedi çünkü. Bizzat ben duyacağım dedi. Öttüreceksin onları dedi. Ben de emredersiniz komutanım dedim falan filan.
O sırada da bir gözüm şeyde. Hani komutan geldiğinde şey yapıyorum. Askere işte rahat, hazır ol, rahat, hazır ol, rahat ısıtıyorum. Yani esas duruş diyeceğim. Rap diye topuklar birbirine vuracak. İşte tüfekler göğe bakacak, çene hizasında paralel olacak, bilmem ne olacak falan. Olaylar olaylar olacak. Etkileyeceğim böyle komutanı. Kar- bu arada dediğim gibi yan tarafta da jandarma var. yüz yirmi kişilik bir şey, bölük. Atma ziyalar geliyor. Şş, lütfen kırıcı olmayın. Kırıcı olmayın. Belgelerim var. Belgelerim var. Askerlik şubesinden çıkartmayın e, evraklarımı. Neyse baktım komutan geliyor. Onun, onun ökçeli bir ayakkabısı var. Şeyde mermer bizim şey askerlik şubesinin iç basamakları. Çıtak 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 geliyor. Dedim tamam.
Sesten tanıdın sen.
Ha sesten tanıdım. Rahat diyorum. Hazır ol diyorum. Çat çat birleşiyor. Rahat. Hazır ol. Rahat. Komutan çıktı. Sas duruş diye bir böğürdüm ben. Ama ne böğürdüm biliyor musunuz? Burada ziyaları şey yapabilirsiniz. Bir ziya emotikonu alabiliriz oraya. Nasıl bir böğürdüysem böyle zobonk diye bir ses geldi, tamam mı? Dedim ya top attılar ya bu on tane askerin birbirlerinin topuklarını kırdı selam verirken. Ulan nasıl bir şey olduysa ama gökyüzü şakladı, böyle bir şey olamaz. Hani diyorum tabi bunları ben saniyeler içinde düşünüyorum. Ulan bir şeyler oldu diyorum ya, Allah korusun bir şey patladı falan. Bu on tane sığırdan çıkmaz bu ses diyorum. Abi arkaya bir baktım ben. Nasıl bir esas duruş çektiysem arkadaki jandarma yüz yirmi kişi esas duruşa geçmiş. Ya
<laughs> Oo.
ya artık ben nasıl şiştiysem, nasıl dolduysam, nasıl bir esas duruş çektiysem bırak bizim on tane hıyarı, arkadaki yüz yirmi jandarma esas duruşa geçmiş. Ondan sonra onlar da böyle bir yandan da bakıyorum komutan nasıl keyiflendi ama onu görünce var ya. O sırada şey de yok, albay da yok. Bizim başçavuş oranın ağası oluyor haliyle falan böyle. Gitti bizim askerleri geçti. Jandarmaya doğru. Rahat rahat yaptı böyle. Jandarma kendine geldi falan ama jandarmalar esas duruşta bakıyorlar sağa sola. Ulan bir yerden esas duruş geldi ama komutan yok diye falan. Bu da böyle tatlı bir anımdır.
<laughs>
Atma ziyaları alabiliriz.
Abi senin devre neydi senin? üç yüz otuz.
yedi. üç yüz otuz yedi.
Oo, bir saniye. Sen bana ne diyeceksin o zaman abi? Dede
Alt
Hadi canım.
diyeceksin.
devre.
Sen kaçsın sen?
Dede diyeceksin.
Dede.
otuz, üç yüz otuz beş.
Harbi mi?
Evet. iki bin on Ağustos çarpıyım ben.
Vay de- dedem ya.
Ya
Vay. Evet. Bunu da öğrenmiş olduk bak. Ketum Hoca benim dedemmiş. Bunu da öğrenmiş olduk arkadaşlar.
torun, torun.
<laughs> üç yüz otuz beş Ketum Hoca, üç yüz otuz yedi Panda Hoca. Bu da böyle bir anımızdır arkadaşlar.
<laughs>
Tam bunu YouTube'a atarım ben artık. Yapacak bir şey yok.
Yaratıyor.
O zaman bir tane daha şey anlatayım. Buna kimse atma demeyecek. Yani kesinlikle inanacağınız ikinci bir hikayeyi de anlatayım o zaman. İsmail Y K'nın bendeki yerini anlamanız açısından.
<laughs>
Sene,
Allah belanı versin.
sene iki bin on. Hala iki bin on.
Ve hala askerdesin.
Evet, hala askerdeyim ama bu defa acemiyim. Evet. Pırpır yok, bir şey yok. Mal mal taze üç yüz otuz yedi. Hatta şeylerle alay ediyoruz böyle. Birbirlerimizle alay ediyoruz falan böyle. İşte sen poşet, ben poşet. Bir de poşet anısı vardır. İçinde kız içerir. O çok çok şeydir. Bogam beni niye arıyorsun? Bogam yayın, yayın mayın açacaksan bana mesaj at. Onu şey yaparım. Telefon yanımda. E, o poşet anısını da başka bir gün anlatırım. Ama hemen değil. Ama şunu anlatayım kısaca. E, acemilikte abi ilk iki hafta bitti. Tabii acemilikte dışarı çıkar, çıkarmazlar. Şu anda nedir bilmiyorum ama normalde dışarı çıkamıyorsun yirmi sekiz gün. Ve şey, bize bir kıyak yaptılar. Film izleteceğiz dediler. Bu Altay Kışlası'nda yaptım ben. Malatya Altay Kışlası'nda bu Tarkan'ın, Mustafa Sandal'ın yaptığı yermiş. Hatta bunlar orayı sinema yaptırmışlar. O sinemaya gittik. İşte şey izleyeceğiz, film izleyeceğiz. Tabii. Artık ne filmi olur bilmiyoruz. Yani Rocky mi olur, Rambo mu olur? Askerdesin zaten, e, biraz şey olmuşsun, böyle bir garip olmuşsun. Sağına dönüyorsun erkek, soluna dönüyorsun erkek ayağı, erkek kolu, erkek bacağı. Neyse. Film başlamadan önce, filmin de ne olduğunu bilmiyoruz tabii ama herkes öf püf geliyor ulan bari ne bileyim, kimi sigara içerdi, kimi çay içerdi, kimi oturur şey yapardı. Ağaca aşkını maşkını kazırdı. Bir şeyler yapardık diyoruz yani. Oturduk karanlık falan. Ondan sonra şey başladı. Dum durup dum dum durup dum, müzik gelmeye başladı işte. Ne bileyim tam başında trinaynom, trilay trilay tombaylom diye müzikler gelmeye başladı. Önce görüntü yok, müzik geliyor ama. Ben İsmail Y K'nın da o şarkısını bilmiyorum tabii. Neyse şey başladı. Ee, klip de görünmeye başladı böyle. Bir sağ, bir sol, bir alttan, üstten hazır mıyız diye bir baktık. Aa, bikinli kızlar plajda voleybol oynuyor. Kudur kudur baby, haydi tamma tumma beni salla sana baby falan diye şarkı devam ediyor tabi. Biz o sırada kaç üç yüz dört yüz tane acemi, mühendisler, avukatlar, öğretmenler, gele, ne bileyim öğretmen olmayabilir, onlar ayrı devre, siz ayrı devre gidiyordunuz ama işte mühendistir, avukattır, şudur budur falan, yani şey mezunları, üniversite mezunları, eşek kadar okumuş ülkenin Işık saçan, gelecek vadeden şeyleri, aydın gençleri.
Aydınlık.
Tamba tumba trinaynom, trinay trinay tombaynom. Ondan sonra arkadaş bir sessizlik kapladı. Uğultu vardı. Baktık bayağı bikinli kızlar voleybol oynuyor. Bir sessizlik. Ufaktan böyle bir bir şey var böyle. Bir havada bir ağır bir koku var, anlatabildim mi? Tam adını vermek istemiyorum ama kibarca testosteron kokusu diyeyim ben ona.
<laughs> Tamam.
Testosteron kokusu diyeyim ben ona.
Burnuma geldi şu an. Ee,
Evet. Durum vahim, dört yüz kişi kapalı bir sinema. Neyse. Ondan sonra arkadaş trinay trinay tombaynom bir sessizlik geldi. Ya uğultular, konuşmalar vardı falan filan. Sessizleşti ortam. O sırada işte bir sağ, bir sol, bir alttan, üstten hazır mıyız derken arkadan diye bir ses geldi, tamam mı? Oo kudur kudur baby. Bir alkışlar, tamam mı? Millet kudur kudur baby diye bağırmaya başlıyor. Alkışlar, ıslıklar, çığlıklar. Lan dedim ne oluyor? Ne abazan, ne pis. Nasıl bir misliz biz geleceğiz. Allah da bin belamızı derken vaa çekmeye başladım ben de. Nasıl oldu bilmiyorum.
sen de gaza gel.
Arkadaş beş saniye sürdü sürmedi. Arkaya baktım, önüme döndüm, ellerime baktım, eller havada böyle.
<laughs> Hayda.
Trinay trinay kudur kudur baby diye gidiyorum falan. Velhasılı kelam, Bogamicim bir sonrakine kısmetse yavruşum, canım kardeşim. Senin radyona geleceğim ama. Eller havada, ben de kendimden geçmişim. Bu da böyle İsmail Y K'nın bendeki yeri böyle bir yerdir. O yüzden İsmail Y K'yı her zaman bir sevgim, saygım vardır. Trinay Trinay Tombayo. Yayında onunla kapatacağım. Kulağınıza şimdiden geçmiş olsun. Evet. Chatten arkadaşlar anlatın. Apartman toplantısı dediğimiz olay bu. Aha ben size çeteyi de getirdim.
Şimdi bu toplantı bu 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 toplantı olmaz.
Sorun. Niye lan? Niye çıkıntı mısın oğlum sen?
Bu toplantı olmaz.
Buna da buna da muhalefet.
Beş kişi yönetim kurulu olması lazım.
Hayda. Dört.
Birleşmiş Milletler mi lan bu? Güvenlik Konseyi miyiz biz?
Bizim apartman toplantısı öyle oldu.
Kaç daire sizin apartman?
Hayır, ne oldu? İki tane, bir apartman yöneticisi, bir yardımcısı var. İkinci yardımcısı yok. Ee, oradan bir tane emekli albay çıktı, dedi ki bu apartman toplantısı <laughs> aynen albaymış, ben de o zaman öğrendim.
Hep emekli albay.
Bu toplantı olmaz dedi. Pes ediyorum bu toplantı dedi. Adam böyle hayda daha bak kelime açılmadı daha. İşte bir toplantıya başlarız daha onun kelimesi yok, bu toplantı olmaz. Aa, ha, şey diyor komutanım diyor. Diğeri de astsubay ya diğer şeyde. Yardımcı da astsubay bir tane. Astsubay var bir de apartmanda. O dedi ya burada evrakta işledik biz bunu diyor. Bakın burada ayrıldı arkadaş. Bundan sonra iki kişi olacak diyor. Böyle idare bir senelik böyle bu evrakta var diyor. İşledik biz. Hayır olmaz bu toplantı dedi albay.
Hmm.
Manyaklar var öyle.
Ama kanunen, kanunen değil, manyak değil esas. Kanunun tüzüğünde geçiyor orada yönetim kurulu olması için bir apartmanda üç kişinin olması gerekiyor.
O sırada adamın dizisi falan vardı herhalde. Onu bahane <laughs> ettiyse.
<laughs> Yok canım.
Bence de büyük ihtimalle. Hacı yani apartmana dair tüzükler falan da mı varmış bizde ya?
Var tabii canım. Apartman tüzüğü falan var. Yani öyle para topluyorsun bu işte apartman tüzüğünden sonra makbuz kesmen gerekiyor. Mak onun da şeyi var. Makbuz kesiyorsun herif. Onun her şey kuralı var.
Abi chat şu an chat kopuyor şu an.
O zaman ben, ben bir çayları tazeleyeyim, kısırları alıp geliyorum.
<laughs> Tamam.
Dükkan size emanet. Tamam şey yapalım yani.
O devam et abi sen.
Sen devam et, çete de bak ama arada.
Apartman apartman yönergesi.
Boşluk efendi.
Şimdi apartman e, asansöründe çöpü atan, apartman çöpü atan o arkadaşı kınıyorum buradan.
<laughs> Tamam abi şaka.
Çöpü lütfen gidin e, kapınız şey çöp, e, çöp kovasına atın.
Aslında acıklı bir hikaye değil ya. Sene iki bin on. Ben askerim. Usta Birliği. Malatya, Arguvan, Asal. Askerlik Şubesi. Neyse. Velhasılı kelam askerlik şubesine düştük arkadaşlar acemilikten sonra usta birliği. Oh tabii ben de bir bayram havası. Çakkada çukkada falan böyle. Oraya da gittim. Benim gibi bir tane de şey vardı. Bir kısa dönem daha vardı. Adam pehlivan gibi ama duygusal olarak gel gör ki çok kırılgan, nadide bir çiçek. Sürekli ağlıyor. Bir de nişanlı, vay benim sevdiğim, vay benim yarim nasıl geçer falan. Geri zekalı gidiyor. Yandaki uzun dönem adama bu şafak nasıl geçer diyor. Bizim gerizekalının şafağı doksan, herifin şafağı üç yüz altmış. Gitmiş salak uzun döneme bu şafak nasıl geçer diye soruyor. Adamı var ya, jandarma bunun ağzına G üçü sokuyordu, zor kurtardım. Öyle söyleyeyim ya, kusura bakma işte bu nişanlı şey böyle bilmez etmez falan filan diye. Çocuktan düşün, ben çavuş halimle oradaki Erat çocuktan özür diledim. Yani kafaya eser sıkar, alır bizim salağın kellesini. Neyse, ama asıl hikaye bu değil. Yine bunun yüzünden, e, bizim her sabah sekizde, biz biraz rahat bir şubeydik. E, sekizde şey yapardık, kalkardık böyle. Ben bunları içtimaya çıkardım, hani çavuşum ya zaten keleşle atış yaptırdılar. yirmi beş metreden o da hedefe oturttum. Counter'da, Counter'a ben o yüzden kızarım bu arada. Ulan üç metre ötendeki adamı ıskalıyorsun. Ben yirmi beş metreden, dur tam ekranda göstereceğim Allah aşkına. Şöyle şuna bakın. Şöyle yapayım. Şu bir hedef şeyidir, göstergesidir. Şu dört parmağın birleşimi. yirmi beş metreden bu kadar yere üç kurşun soktum ben. Üçü de buraya girdi ve zaten o yüzden çavuş oldum. Counter'da üç metreden vuramıyorum aynı keleşle. Nasıl oluyorsa. Neyse, o da önemli değil. Hadi onu da geçtim. E, bunları ben sekizde diziyorum. Kahvaltılarını falan yaptırıyorum yedi buçukta yavrucakların. İşte bağırtıyorum. E, yalandan da spor yaptırıyorum. Hani şey yapmayayım diye.
Çok da yıpratmak istemiyorum yavrucakları. Atıyorum otuz beş şey otuz mekikse ben on ikide bıraktırıyorum. İşte yirmi şınavsa onda bıraktırıyorum falan filan. Neyse bizim şey de bu kısa dönemde onbaşı oldu çavuş olamayınca. Ve ne abartacağım lan Serhat. Alo. Abartmıyorum bu arada. Gerçekten hedefi hedef yaptım. Ya askere giden adam bilir. Hedef derler ona. Üç kurşun da oraya oturtturuyorsan hedef yapmışsındır. Ki yaptım keleşle. Neyse. Akıllı olun. Ee, bu, bu da bizim uzun dönemlere şey yapmış, salmış kendini. Ee, bir gün bu içtimai ben onbaşıya bıraktım. Bir işim vardı benim. Hani garnizon dışına çıkmam gerekiyordu. Çünkü asker kaçağıymışım. Bayağı onun da dön flashback. Bir gün öncesi. Komutan beni çağırıyor odasına. Orada sivil memur var. Çavuş diyor. Ne oldu abi diyorum. Ee, şey e, ba- başçavuş seni çağırıyor. Girdim çat bir topuk selamıyla çlaks diye. Emret komutanım. Oğlum sen asker kaçağıymışsın dedi. Durdum.
Asker halinle asker kaçağı.
Ha, baya üzerime baktım. Komutanım dedim buradan hiç öyle gözükmüyor. Gel oğlum burada öyle gözüküyor dedi. Bir baktım elinde bayağı işte Afşar Tuna Akşam bilmem ne bilmem ne Niğde Ulu Kıştaş falan filan. Ben asker kaçağıymışım. Allah Allah. Git dedi savcılığa şey ver dedi. Ee, adını getir. İfade ver de çözün bunu dedi. Emredersin komutanım falan filan. Ama ya- yarın sabahtan hallet dedi. Çünkü o gün bir kontrol vardı. Yan tarafımızda bizim jandarma var. Jandarmaya bir albay geliyordu. Herkes böyle şey üzerinde, istim üzerinde. Bizim o basketbol maçı yaptığımız bilenler bilir, komando falan emirler yağdırıyor. Sen şöyle yap, böyle yap, hazır ol, hop akıllı olun falan filan. Herkes zaten böyle sopa girmiş gibi dimdik. Velhasılı kelam, ben o sabah kızıl saçlı savcımızın, güzide savcımızın yanına gittim. Hadi onu da anlatayım bari hazır girmişken. Oturdum adliyeye. Adliye dediğin Arguvan'ın adliyesi işte, yalandan üç beş göz oda. Oturdum sivil memurlarla çay içiyorum böyle. Ne yaptınız, ne ettiniz ya? İşte öyle askerlikte kolay çok şükür, harikayız, on numarayız, süperiz, vatan bize emanet falan. Yalan lan askerlik şubesinde ama üzerinde üniforma, burada da çavuş pırpırı var ya. Artistlik yapıyorum sağa sola. Lan kapı açıldı. İçeri böyle kızıl saçlı inanılmaz bir hatun girdi. Ben de bayağı çayı içiyorum böyle. Zaten asker psikolojisi. Gözler dalmış hatun. Yeşil gözlü. Bayağı veya çok detaya girmeyeyim. Yeşil göz, beyaztan kızıl saç ama doğal kızıl. Efsane bir şey. Böyle şey yapıyorum.
Bir yandan çayımı içiyorum. Bir yandan acaba ne yapayım? Böyle güzel bir hatunun bu adliyede ne işi olabilir diye düşünüyorum. Geldi önümde durdu. Yerimden kalkacak mısın dedi. Baktım. Yandaki şey adliye memuru kalk kalk diyor. Aa, dedim ha siktir bu savcıymış. Buyurun savcı hanım dedim. Kalktım böyle <laughs> hatunun yerinden. Ondan sonra el pençe divan şöyle ellerimi önümde şey yaptım. Şapka tutuyorum tabii. Neyse böyle böyle bir durum varmış. Tamam dosyayı getirin şey yapın. Ondan sonra ifadeyi verdik. Ben asker kaçağı değilim. Arkadaşım dedim savcıya. Arkadaşım arkadaşım dememiş olabilirim.
Arkadaşım.
Orası bulanık biraz bende. Neyse özetle imzayı attık. beş yıl içinde aynı suçu tekrarlamaz, tekrarlamaman gerekiyor. Cezanı beş yıl erteledik dedi. Dedim tam olarak yani bir daha asker kaçağı olmamam mı gerekiyor dedim.
Bir kaç.
Evet dedi.
beş sene sonra.
Dedim güzel mantıkmış. Oldu görüşürüz dedim. Kaçtım savcının yanından. Zaten biraz daha dursam beni hapse falan atacaktı. Sarktığım için kendisine.
Hı hı.
Evet ondan sonra o sırada benim onbaşı var ya hani içtimai bıraktığım askerleri emanet ettiğim. Bizim komutana yakalanmış.
He.
Goy goy yaparken böyle ne yaptın? Nasılsınız? Keyifler nasıl falan. Ben gittim komutana tekmil verdim işte. Komutanım böyle böyle. Ya bırak dedi. Ne bu askerin hali dedi. Senin bu onbaşının hali nedir? İşte askerin hali nedir? Dedim komutanım yani e, onbaşımız ilgileniyordu. Başlatma onbaşından dedi. Ben seni bilirim dedi. Ondan sonra ben bir kös kös bir de oradan savcıdan sonra bir de komutandan zılgıt yedim. Döndüm. Bunların hepsini ama böyle. Zaten on asker var. Biri kapıda nöbetçi. Dedim senin de ağzına sıçacağım. Bekle dedim. Onu nöbette bıraktım. Kalan dokuzunu soktum içeri. Ne oluyor lan anlatın. İşte goy goy yaparken yakalandık falan filan. İyi dedim. Yani ben zaten önce bir savcıdan sonra bir de komutandan laf yemişim. İyice çıldırdım böyle. Tamam dedim yarın görüşeceğiz. Aradan bir gün geçti. Ben bunları sabah yedide kaldırdım. Kahvaltılarını yaptırdım bir anne şefkatiyle. Bayağı da güzel kahvaltı gelirdi bize. Neyse sekize on kala dizdim. Komutan şey dedi çünkü. Bizzat ben duyacağım dedi. Öttüreceksin onları dedi. Ben de emredersiniz komutanım dedim falan filan. O sırada da bir gözüm şeyde. Hani komutan geldiğinde şey yapıyorum. Askere işte rahat, hazır ol, rahat, hazır ol, rahat ısıtıyorum. Yani esas duruş diyeceğim. Rap diye topuklar birbirine vuracak. İşte tüfekler göğe bakacak, çene hizasında paralel olacak, bilmem ne olacak falan. Olaylar olaylar olacak. Etkileyeceğim böyle komutanı. Kar- bu arada dediğim gibi yan tarafta da jandarma var. yüz yirmi kişilik bir şey, bölük. Atma ziyalar geliyor. Şş, lütfen kırıcı olmayın, kırıcı olmayın. Belgelerim var. Belgelerim var.